yediden yetmişe herkesin keyifle seyredebileceği Kolpaçino filmi, komedi ve aksiyon yönünden izleyiciyi etkilemeyi başarmıştı. Başrollerinde Şafak Sezer ve Aydemir Akbaş'ın yer aldığı Kolpaçino filmi vizyona girdiğinde çok sevilmişti. Şimdilerde ise Kolpaçino filmi tekrardan sosyal medyada gündem oldu. Usta oyuncunun ölümü sevenlerini kahretti. Peki ünlü oyuncu kimdir? Neden öldü? Gelin hep birlikte Kolpaçino oyuncularının hayatlarına sırayla bir göz atalım. Videoya geçmeden önce videolarımızı beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Ali Çatalbaş, bin dokuz yüz seksen yedi yılında Ferhan Şensoy'un Nöbetçi Tiyatrosu'nda tiyatro oyunculuğuna başladı. bin dokuz yüz seksen dokuzda Orta Oyuncular Tiyatrosu'nda İstanbul'u Satıyorum oyununda profesyonel olarak oyunculuk yaptı. Münir Özkul, Erol Günaydın gibi ustalarla aynı sahneyi paylaştı. Orta Oyuncular Tiyatrosu'nda İşsizler Cennete Gider, Nasri Hoca ve Muhalif Eşeği ve Masal Müfettişi adlı oyunlarda rol aldı. Halen Orta Oyuncular Tiyatrosu'nda görev yapmaktadır. iki bin on dört yılında başrolünde Erdal Beşikçioğlu ve İbrahim Çelikkol'un oynadığı Kod Adı Reaksiyon adlı dizide rol aldı. on bir Mart iki bin on altı yılında gösterime giren ve yazıp yönetmenliğini Şafak Sezer'in yaptığı Kolpaçino üçüncü Devre adlı sinema filminde Şafak Sezer, Aydemir Akbaş, Ferdi Akarnur ile birlikte oynadı. Şimdilerde ise yeni bir proje için hazırlanıyor. Serkan Şengül. İstanbul'un kalabalık ve renkli sokaklarında dünyaya gözlerini açan Serkan Şengül, aslen Ankaralı bir ailenin ferdi olarak hayata merhaba dedi. Oyunculuk kariyerine adını altın harflerle yazdıran Şengül'ün serüveni, birçok kişinin hayalini süsleyecek türden bir dönüşümle şekillendi. Kariyerinin dönüm noktasını oluşturan Kolpaçino ve Kolpaçino Bomba sinema filmleriyle adını geniş kitlelere duyuran Şengül, özellikle Galerici Şahin karakteriyle izleyicilerin gönlünde taht kurdu. Bu karakter ona büyük beğeni ve takdir kazandırdı. Oyunculuğa adım attığı dönemlerde farklı bir meslek dalında çalışan Şengül, kaderin cilvesiyle oyuncu Şafak Sezer ile tanıştı. Bu tanışma onun hayatında büyük bir dönüm noktası oldu. İkilinin bir araya gelmesiyle hayatı değişen Şengül, Şafak Sezer ile birlikte Sıdıka isimli dizi filminde rol alarak ilk önemli oyunculuk deneyimini yaşadı. Bu deneyimin ardından Şengül, televizyon dizileri ve sinema filmleri gibi birçok projede yer aldı. Her yeni projede gösterdiği performansla izleyicilerin takdirini kazanmayı başardı. Ayrıca Kutsal Damacana iki İtmen filmindeki unutulmaz performansıyla da sinema dünyasında adından söz ettirdi.
Serkan Şengül'ün oyunculuk kariyerindeki başarısı sadece yeteneğiyle değil, aynı zamanda azmiyle de öne çıkan bir öyküye sahiptir. O, sadece bir oyuncu olarak değil, aynı zamanda hayatının her alanında kararlılıkla ilerleyen bir örnek kişiliktir. Hüseyin Elmalıpınar, yirmi üç Mart bin dokuz yüz yetmiş bir tarihinde Ankara'da dünyaya geldi. İlk ve orta öğrenimini Ankara'da tamamlayan oyuncu, sahnenin alaylı oyuncularındandır. Tiyatroya Ankara Ekin Tiyatrosu'nda başladı. İlk olarak Çiçek Taksi dizisiyle ekranlarda izlediğimiz oyuncu iki bin yedi yılında yayınlanan Kutsal Damacana filminde ufak bir rol almasına rağmen unutulmayacak bir repliğe imza attı. iki bin dokuz yılında Kolpaçino filminde Hüseyin adındaki bir kabadayıyı oynadı. iki bin beş yılları arasında yayınlanan Acı Hayat dizisinde önce Terzi'nin, daha sonra Mehmet Kosovalı'nın sağ kolu olan Numan karakterini canlandırmanın yanı sıra birçok dizi ve filmde rol aldı. İstanbul Şişli'de ikamet eden Hüseyin Elmalıpınar, üç Mart iki bin yirmi iki tarihinde geçirdiği kalp krizi sonucu hayatını kaybetti. Şişli Feriköy mahallesinde yürüdüğü sırada geçirdiği kalp krizi sonucu yaşamını yitiren elli bir yaşındaki oyuncu Hüseyin Elmalıpınar için Hacı Bektaş Veli Anadolu Kültür Vakfı Ok Meydanı Cemevi'nde cenaze töreni düzenlendi. Cenaze törenine ailesi ve sevenlerinin yanı sıra Beyoğlu Belediye Başkanı Haydar Ali Yıldız ve arkadaşları katıldı. Rol arkadaşı Şafak Sezer de onu yalnız bırakmadı. Şafak Sezer, Ankara'nın Sincan ilçesinde on Ekim bin dokuz yüz yetmiş tarihinde dünyaya gelen Şafak Sezer, doğduğu toprakların sıcaklığı ve insanların samimiyetiyle büyüdü. Ancak ailesinin ekonomik durumu pek parlak değildi. Çocukluk yıllarında gecekonduda yaşayan Sezer, okula gitmek için bile ayakkabı alacak durumda değildi. Ancak yaşadığı zorluklara rağmen pes etmeyen ve hayata sıkı sıkıya tutunan Sezer, kaderin cilvesiyle karşısına çıkan fırsatları değerlendirmeyi bildi. Okulu bırakmak zorunda kalan ve daha sonra bir eczanede çalışmaya başlayan Şafak Sezer'in hayatı, babasının ona verdiği destekle değişti. Babası, oğlunun taklit yeteneğini fark ederek onu tiyatro dünyasına adım atmaya teşvik etti. Mehmet Karagöl ile tanışması da bu süreçte gerçekleşti. Tiyatro sahnelerindeki performansıyla adından söz ettirmeye başlayan Sezer, askerlik dönemine kadar birçok tiyatro oyununda rol aldı.
Sinema kariyerine adım attığı nokta ise Bir Düğün Masalı filmi oldu. Bu filmle birlikte sinema dünyasında kendine sağlam bir yer edinen Sezer, Vizontele ve Gora gibi önemli yapımlarda da yer alarak yeteneğini perçinledi. Ancak onun gerçek çıkışı Kolpaçino ve Kutsal Damacana gibi komedi filmleriyle yaşandı. Özellikle bu filmlerdeki karakterleriyle izleyicinin gönlünde taht kuran Sezer, Türk komedi sinemasının önemli isimlerinden biri haline geldi. Sinemanın yanı sıra dizi dünyasında da kendine sağlam bir yer edinen Sezer'i zirveye taşıyan yapım ise Türk Malı oldu. Bu dizi, onun kariyerinde önemli bir dönüm noktası oldu ve izleyicilerin gönlünde taht kurdu. Şafak Sezer'in hayatı, azmi, yeteneği ve ailesine duyduğu sevgiyle dolu bir öyküye sahiptir. O, zorlukların üstesinden gelerek kendi yolunu çizmeyi başaran ve Türk sinemasının sevilen yüzlerinden biri haline gelen bir isimdir. Aydemir Akbaş, sinemayla Atıf Yılmaz'ın yönettiği Keşanlı Ali Destanı adlı film ile geçti. Fakat filmden önce Keşanlı Ali Destanı'nın ilk tiyatro gösteriminde hem sahne amirliği yapmış hem de Sipsi Selim karakterine hayat vermiştir. Bir süre Yılmaz Güney'in filmlerinde oynadı. Yeşilçam seks filmleri furyasında çok sayıda erotik komedi filminde rol aldı. Daha sonraki yıllarda İbrahim Tatlıses ile çalışarak senaryo çalışmaları yaptı. Cem Davran ile iki bin yedide çevirdiği Avrupalı, Ekim iki bin yedide rekor sayıda kopya ile gösterime girmiştir. Aydemir Akbaş, oyuncu olarak yüz yirmi beş filmde görev yaparken yedi kez de yönetmenlik koltuğuna oturmuştur. Son filmi Şafak Sezer ile ün yapan Kolpaçino üç, Devredir. kırkı komedi olmak üzere yüz yirmi yedi filmde rol aldı, sekiz filmin yönetmenliğini yaptı, otuz kadar tiyatro oyununda oynadı. Ayrıca birçok T V dizisinde rol aldı, otuz üç filmin senaryosunu yazdı. Türkiye'nin yaşayan en eski spor yazarlarından biridir. Aynı zamanda Galatasaray taraftarı ve Galatasaray Spor Kulübü üyesidir. Ünlü oyuncu Aydemir Akbaş, kansere yakalandığını sosyal medya hesabında paylaşarak duyurdu.